Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, biyoloji ders videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir üniteye hep birlikte giriş yapacağız. Uzun zamandır sizlerin de beklediği bir ünite aslında bu. Uzun uzadıya sizinle bitki biyolojisi ünitesini işlemiş olacağız. Tabii yine olabildiğince konu başlıklarına ayırdım ben bunları. Her bir için ayrı ayrı video çekimi gerçekleştireceğiz. Bu ders videomuzda bir giriş yapacağız ve kabataslak ilerleyen zamanlarda ne konuşacağız, ne öğreneceğiz bunun hatırlatmasını yapacağız. Bu videomuzda çiçekli bitkilerin genel yapısı ve birimlerini öğreneceğiz. Evet, ilk olarak şöyle bir bitkileri hatırlayalım hep birlikte. Fotosentez ile besin ve oksijen üreten çok hücreli ökaryot canlılara biz bitki diyoruz arkadaşlar. Bitkilerin sabit yaşamlarının olduğunu biliyoruz. Depo polisakkaritlerine nişasta diyoruz. Tüm bitkilerde hücre çeperi var. Tüm bitkilerin hücrelerinde hücre çeperi var ve hücre çeperlerinin de selülozdan oluştuğunu biliyoruz. Peki tüm bitkiler fotosentez yapar mı? Hemen bir hatırlatma da yapalım. T Y T hatırlatması olsun bu arkadaşlar. Yine iç içe geçmiş sorular da karşınıza çıkacaktır. Notumu hemen yazıyorum. Tüm bitkiler fotosentez yapmaz. Ama fotosentez deyince tabii ki yine aklımıza kim geliyor? Olayın baş tacı bitkiler geliyor. Bitkileri hatırlarsanız yine T Y T derslerimizde özellikle canlıların sınıflandırma konusu içerisinde gruplandırmıştım. Hemen hatırlayalım ki ileride zaten detayın detayın detayını göreceksiniz. Kafa allak bullak olmasın. Bitkileri neye göre gruplandırmıştım? Ee, damarlı damarsız olma durumuna ve tohumlu tohumsuz olma durumuna göre gruplandırmıştım. Eğer bir bitkide hatırla floem yoksa, ksilem yoksa damarsız bitki ismini alıyordu. Eğer bir bitkide floem varsa, ksilem varsa damarlı bitki ismini alıyordu. Damarsız bitki ve damarlı bitki diye gruplandırmamı buna göre yapıyordum. Eğer bir bitki üreme sürecinde tohumla üreme gerçekleştiriyorsa, yani yumurta ve sperm bir araya gelmiş döllenme olmuşsa tohumlu bitki diyordum. Eğer bir bitki arkadaşlar, eğer bir bitki sporla üreme gerçekleştiriyorsa, sporla üreme gerçekleştiriyorsa biz böyle bitkilere tohumsuz bitki ismini veriyorduk. Buna göre damarsız tohumsuz dediğim bir bitki grubum vardı. Damar yok, tohum yok. Dikkat et, her iki gruptan da yoksun. Mesela kimdi bu? Karayosunuydu ve sporla üreme gerçekleştirirdi. Hatta hatırla, gerçek kökleri de yoktu. Bunun kök benzeri yapıları vardı. Onlara da ne diyorduk? Rizoid diyorduk. Bunu da bil yine.
Damarlı tohumsuz bitkilere baktığımda bu sefer floem var, ksilem var ama hala ne yok? Tohum yok. Bundan dolayı ne ile üreyecek? Sporla üreyecek. Mesela işte eğrelti otu bu gruba girecekti. Bu grupta yer alan canlı gruplarına örnek vermiştik. Yine burada e, kök benzeri yapılar vardı ama e, toprak altı gövde dediğim özellikle bir yapı vardı. Buna da rizom gövde ismi veriliyordu. Rizom ile rizoidi birbirine lütfen karıştırma. Biz daha çok şu kısımla ilgileneceğiz arkadaşlar. Yani hem floem ksilemin olduğu hem de tohumun olduğu bitkilerle ilgileneceğiz. Damarlı tohumlu bitkiler diyeceğiz. Bunları da kendi içinde hatırla, yine iki gruba ayırmıştık. Eğer bir bitkinin tohumunun etrafında besi doku varsa e, ve tohumun etrafı korunuyorsa buna açık tohumlu bitkiler diyorduk. Özellikle çamgiller bu grupta yer alıyordu. Çam, ardıç, ladin bunlardı. E, iğne yapraklılardı, dört mevsim yeşillerdi, kışın tamamen yaprak dökmezlerdi. Yüksek rakımlı yerlerde yaşarlardı. Gövdelerinde enine kalınlaşma gösteren e, özellikle çok yıllık bitkiler burada yer alıyordu. Eğer bir bitkinin tohumunun etrafı besi dokuyla kaplanmışsa buna da kapalı tohumlu bitki ismini vermiştim. Demiştim ki kapalı tohumlu bitkilerin tohumları ya şöyle tek bir parçadan oluşur ki siz buna tek çenekli dersiniz, ya da şöyle, bak dikkat et, ya da şöyle iki tane çenekten oluşur ki buna çift çenekli ismini verirsiniz. Hatta hatırla, arpa, buğday, yulaf, çavdar gibi, mısır gibi e, bitkiler tek çenekli bitkilerdi. Badem, nohut, e, fasulye gibi bitkiler arkadaşlar çift çenekli bitkilerdi. Tek çenekli bitkiler tek yıllık bitkilerdi. Çift çenekli bitkiler arasında tek yıllık olan da vardı, çok yıllık olan da vardı. Çift çenekli bitkilerin birçok grubunda enine kalınlaşma gözüküyordu e, gövdelerinde. Tek çenekli bitkilerde enine kalınlaşma gözükmüyordu diye de hatırla, T Y T derslerinde biz bu kısmı böyle didik didik etmiş, iç kısmını da öğrenmiştik. Burada hem T Y T'ye tekrar olmuş olsun hem de dediğim gibi arkadaşlar ilerleyen ders videolarına yatırım olsun. Biz az önce de söylediğim gibi nereden bahsedeceğiz aslında A Y T konusunda? Şu kısımdan bahsedeceğiz. Bu kısmı öğrenmiş olacağız diyebilirim. Evet, karasal orta, ortama uyum sağlamış gelişmiş bir bitkiye bakacağız şimdi ve karasal ortama uyum sağlamış gelişmiş bir bitki gövde olarak yapı itibariyle hangi kısımlardan oluşuyor buna bakacağız arkadaşlar. Ee, bitkinin toprağın alt kısmında kalan bir kısmı olacak. Toprağın altında kalan kısmına biz kök sistemi diyeceğiz. Toprağın üstünde kalan kısmına ise sürgün sistem ismini vereceğiz. Toprağın altında köklerimiz var. Özellikle topraktan e, su ve mineral almamızı sağlayacak. Toprak üstü kısımda ise gövdem mevcut olacak. Çiçekli ise bu bitki çiçeklerim olacak. Yan dallarım, yapraklarım, meyvem, tomurcuğum vesaire hepsi sürgün sistemde yer almış olacak. O zaman şöyle bir sürgün sisteme hep birlikte bakalım mı? Sürgün sistem dediğimde toprak yüzeyinde kalan kısımdır diyeceksin. Gövde, dal, yaprak, çiçek, meyve bu kısımda yer alacak. Fotosentezin genellikle gerçekleştiği yapılarda yine burada yer alıyor. Yani fotosentez hangi kısımda gerçekleşiyor gençler? Sürgün kısımda gerçekleşiyor. Toprağın altına giriş yaptım. Şimdi kök sisteminden bahsediyorum. Bitkinin toprak altında kalan kısmıdır. Bitkiyi toprağa bağlar. Bitkiler sabit yaşama sahiptir diyorum ya, kimin sayesinde? Kök sistemi sayesinde. Bitkinin topraktan özellikle su ve mineral almasını sağlayacak. Aynı zamanda sürgün kısımda, üst kısımda ürettiğim fotosentez sonucu açığa çıkan organik besinleri de kök sisteminde aslında bir yerde depolayacağım arkadaşlar. Kök sistemindeki bazı yapılar hormon sentezinde de görev alacak. Bunu hormonları anlatırken de üzerine basa basa söyleyeceğim. Lütfen dikkat. Üstüne belki defalarca basarak söyleyeceğim ifadelerden birinin ilkini hemen söylüyorum. Bitki kökleri asla ama asla fotosentez yapmaz. Bu durumda gençler bitkinin köklerinde kloroplast bulunmaz. Yani bir bitkinin canlı hücrelerinin hepsinde kloroplast bulunacak diye bir kaide yok. Özellikle köklerde kesinlikle kloroplast yok. Bu durumda kökler asla ama asla fotosentez yapmıyor diyebileceğim. Hemen sorumu çözüyorum. Bitkilerde bulunan bazı yapılar verilmiştir. Buna göre hangileri solunum yoluyla enerji üretir diyor. Fotosentezi sormuyor, solunumu soruyor. Ben biliyorum ki tüm canlı hücreler solunum yapar. Bu durumda bitkinin yaprakları, bitkinin gövdesi, bitkinin kökü arkadaşlar solunum yapmak zorunda ki canlılık faaliyetini sürdürebilsin deyip dersi burada bitireceğim. Tabii ki e, videolarımız devam edecek. Bitki biyolojisine devam edeceğiz hep birlikte. Bir sonraki ders videosunda bitkisel dokuları anlatacağım arkadaşlar. Bu bir giriş dersiydi ama buradaki bilgiler özellikle T Y T'den buraya süregelen bilgiler oldukça önemliydi. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.